Merhaba, ben Toprak Bera Öztürk. Şimdi size kara delik ve beyaz deliği anlatacağım. Kara delik uzay canavarıdır. Onun içine düşerseniz hayatınız bir anda sona ermez. Ve ondan ışık kaçamaz. Yani bir kez kara deliğe olay ufkunu geçerseniz bir daha asla gidemezsiniz. Işıktan daha hızlı olmamız gerekir. Bir ışık bile bundan kaçamaz. Ve bir kara deliğin içine düşerseniz hayatınız bir anda sona ermez. Uzay ve zaman algılayışınız değişir ve yol ikiye ayrılır. Birinde cennete gidersiniz, yani ölürsünüz. İkincisinde ise hayatta kalırsınız ve bir şey olmadan kara deliğe girersiniz. Kara deliğe girince kara delikte her şey daha birincisinde alevler ve zaman dünyada size sürekli ileriye çeker ve etrafınızı alevler sarar ve çok soğuk bir yerde olursunuz. Yani her yerde, yani üç yerde de olursunuz. Hem dünyada hem kara delikte, yani kara deliğin içindeki soğuk yer ve sıcak yerde ve böyle gidersiniz. Yani olay ufkunda duran şeyler aslında çoktan gitmiştir. Şimdi beyaz deliklere geçiyoruz. Beyaz delikler kara deliğin tam tersidir. Kara delikler çekiyor ama beyaz delikler püskürtüyor. Bu biraz ilginç gelebilir. Her şey yer küpüne sahip olduğu ama bu itme gücüyle biraz değişik görünüyor olabilir. Ama bunun da bir mantığı var. Şimdi lavaboya bir gidin. Musluğu açınca ya su gidere akıyor değil mi? İşte su giderin aktığı yer var ya, işte orası kara deliktir. Akan su ondan kaçamaz. Tıpkı böyle. Şimdi akan suya odaklanalım. Musluktan akan suya. Musluktan akan su da tabii ki o da beyaz deliktir. O kadar hızlı yönleri dağılır ki böyle. Ve kara deliklerde de uzay canavarıdır. Beyaz deliklere ise hiç rastlanamamıştır. Kara deliğin fotoğrafı çekilmiştir ama beyaz deliklerin fotoğrafı çekilmemiştir. Eskiden kara deliklerin fotoğrafına sahip değildik. Matematik işlemleriyle olurdu. Kim bilir, belki de beyaz delikler gelecekte bizi şaşırtabilir.